Muhterem Müslümanlar, çeşitli vesilelerle bu akşamları tesis ettiğimiz sorulu cevaplı müsahabenin manasını intikal ettirmeye çalıştım ben. Niyetimiz budur. Müslümanların itikada müteallik, amele müteallik istifhamları olur. Bunlar intikal ettirirler. Bilebildiğimiz soruların cevaplarını biz de onlara söyleriz. Ama çok defa ne sorulan soru tam cevabını bulur, ne de cevap verdik zannettiğimiz sorularda tatminkar bir şey söylemiş oluruz. Hele böyle müterakim gelirse sorular, bunların pek çoğunu belki seri geçmek icap eder. Teker teker her soru soranın kanaatına, arzusuna mümaşat etme imkanı olamaz. Umumun gönlünü hoş edemeyiz burada. Çok defa da sorular mükerrer gelir. Bunları her gün yeniden ayıklamak, bakmak lazım. Benim ise o kadar vaktim yok. Belki vaktimi hep böyle şeylere vermem lazım ama nasılsa vaktim yok yani. Ciddi bir işte yaptığımız yok, vaktimiz de yok. Keşke bütün vazifemiz bu olsa, Müslümanlarla beraber olsak bu vazifede, bize düşen şeyi yapsak, onlar da kendilerine düşen şeyi yapsalar. Zaten şu imtihan dünyasına gönderilmekteki asıl hikmet, asıl sır buradadır. Herkese bu kainatı kuran, bu dümeni çeviren ve idare eden, bu düzende her gün ayrı ayrı şeyler insanlara gösteren, kainatlara gösteren, ayrı ayrı alemleri bir şeride takıp halkın nazarına arz eden Allah, herkesten bir şeyler istiyor. Herkese bir vazife vermiş. Herkes kendi çapına göre kendisine yüklenen vazifeyi yapacak ve kendisinden istenilen şeyi vermeye çalışacaktır. Ben İmam Gazali'den istenen şeyi asla veremem. Çünkü esasen böyle bir vazife bana tahmil edilmemiş. Çapım ne kadarsa benden o kadar şey istenir. Siz de cemaat olarak size de tahmil edilen vazifeler vardır. Herkes kendi vazifesini yapacak bu dünyada. Herkes kendi maharetini gösterecek. Herkes kendisine verilen rolü oynamaya çalışacak. Ve bir gün Allah da Celle Celaluhu kendisine ait yapmasını kendisi için adaletinin muktezası saydığı işleri yapacaktır. Ve biz zaten bütün bu oyunlara onun için katlanıyoruz. Bütün bu dümenlere hep onun için katlanıyoruz. O hakkımızda vereceği hükmü verirken, karar verirken onunla beraber olan şu münasebetimizin tesiri olsun.
Tabir caizse bir dostluk kurmuşuz. Her işte onu anıyor, her işi onun hesabına yapıyoruz. Adeta ne iş yaparsak yapalım, iki kişi, üçüncüsü o, dört kişi, beşincisi o, beş kişi, altıncısı o. Yolculuk yaparken daima başımızda onu müheymin ve rakip görüyoruz. Her işimize nigehban olan Allah'ı biz de düşünüyoruz. Ve davranışlarımızı ona göre tanzim ediyoruz. Ve bir gün bütün sırların ortaya döküldüğü o gün, huzuruna çıktığımızda söylenecek bizim yaptığımız şeyler. Biz aczımız, zaafımız, beşeri garizelerimiz, şehvete mağlubiyetimiz, behimi hisleri yaşayışımız ve bunlardan dolayı sürçmemiz, yüzüstü düşmemiz, çamura batmamız, bunlar bizim muktezai fıtratlarımızdı. Bütün bunları yaptık. Ama Sultan Ahmet'in dediği gibi, sultana sultanlık yakışır, netekim gedaya da gedalık yakışır. Biz gedayız, sen de sultansın. Bütün oyunlar moyunlar hepsi işte bunun içindir. Herkes vazifesini yapmış, şu sözlerim bana bir şeyi hatırlattı, müsaadenizle nakledeyim, sorulara girmeden. Bilmem sıkıyor muyum sizi? Vakayı Mevlana anlatır. Bana madde alemde sebebi vücudum yatak döşeğinde, ölüm döşeğinde nakletmişti bunu. Onun o andaki haleti ruhiyesinin de benim ruh haletim üzerinde ayrıca büyük tesiri vardır. Gazneli Mahmud'a ait bir vaka nakledilen şey. Etrafı eşkıyaların haraca kestiği bir dönemde bir türlü muhafızlarına, harislerine, bekçilerine, polisine, askerine yakalatamadığı bu hırsızları çok işlerinde kendisi bizzat devreye girip meseleye müdahale ettiği gibi bu işte de devreye giriyor. Ve kendisini birdenbire eşkıyaların içinde buluyor. En mahir hücre bir araya gelmiş, işte o gecede yapacakları şeyi kararlaştırmışlar, tatbik edecekler. Aralarında konuşuyorlar. Ona soruyorlar, senin maharetin nedir, senin nedir, senin nedir? Herkes maharetini söylüyor. O gece muhteşem bir köşkü, bir villayı soyacaklar, bir sarayı, bir şatoyu soyacaklar. Onun planını yapıyorlar. Biri diyor ki, bende af buyurun köpek gibi öyle bir koku alma şeyi vardır ki, nerede ne var hemen onun kokusunu alırım. Öbürü de diyor ki, bana da Cenab-ı Hak öyle bir kabiliyet vermiş ki, aşılmaz zannedilen surları aşarım, içine giriveririm. Gazneli Mahmud da orada. Öbürü diyor ki, işte ben de af buyurun bilmem üren, havlayan köpeklerin sesini şöyle keserim diyor. Bende de o maharet vardır. 5-6 tane bu ana hücre, herkes kendi maharetini söylüyor. Dönüyorlar melul mahzun, yanı başlarında duran bu adama soruyorlar. Senin maharetin nedir? Diyor ben de şöyle etti mi bir sürü kelle gider, böyle etti mi bir sürü kelle bağışlanır diyor.
Hepsi o gece maharetini gösteriyorlar. Buraya kadar hikaye gibi geliyor tabii. Şatoyu soyuyorlar, büyük paralarla evlerine dönüyorlar, taksim ediyorlar. Ona da veriyorlar, bir hisse veriyorlar, o da onların içinde bulunuyor. İsimlerini, adlarını, sanlarını, oturdukları yerleri tespit eden padişah, ertesi gün saraya çağırıyor bunları. Karşılarında görünce tabii renkleri kaçıyor, anlıyorlar işin ciddiyetini. Bu geceki arkadaşımız diyorlar. İşlerine girmiş. Herkes orada marifetini yapmış olarak, hünerini göstermiş olarak bulunuyor. Hünkâr şöyle diyor. Siz hepiniz diyor gece maharetinizi gösterdiniz. Bir benim kaldı, ben maharetimi göstermedim. Kafasını bir sağa sallayıveriyor, haydi diyor bütününüzün başını bağışladım. Bu söz Mevlana esasen taşı tam gediğine kor. Gedalar hepsi kendilerine ait işleri yapmışlar. Muktezai fıtratları olan her şeyi yerine getirmişler. Yüz kızartıcı ne varsa hepsiyle sultanın huzuruna çıkmışlar. Orada onun başını ya sağa sallaması veya sola sallaması kalmış. Başını sağa sallayıverirse bütün başlar bağışlanacak. Sola sallayıverirse bütün kelleler gidecek. İnşa afa ve inşa azzebe. Hadis buna tercüman oluyor. Dilerse bağışlar, affeder, dilerse azap eder. Biz burada bize düşen rolü oynayacak ve ötede onun oynayacağı tabir caizse, Zat-ı Akdes bağışlasın, o da kendine düşen şeyi yapacak, biz onu bekliyoruz. Rahmetinden umarız hakkımızda iyi takdirler de bulunsun, iyi hükümler bizi hoşnut edecek, razı edecek hükümler versin. Kendisini razı etmeye de bizi muvaffak kılsın. Burada da niyetimiz bu olsun. Ben bu kadar yapıyorum ve daima da arz ediyorum, daha başka mahareti olan birisi gelip size bütün hissiyatınızı dile getirecek, kalbi arzularınızı bilecek, onlara cevap verecek, adamları yakalayıp buraya getirip koyacağınız ana kadar benim maharetim bu kadardır, bu kadar görüneceğim. Bana verilen rol budur. Bunu oynayacağım. Elimden başkası gelmez. Siz de şimdilik oturup dinliyorsunuz. İçinizde nice cevherler belki ileride bize hocalık yapacak, bu hakikatları çok açık, çok seçik olarak anlatacaklar. Mevla-i Müteal'den o